Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yunus Emre Güler. Bugün sizlerle beraber hem gün sonu değerlendirmesi yapacağız hem de bir ufak bir rota çizmiş olacağız. Yani ilerleyen günlerde ne bekliyorum, beklentilerini ona ufak bir göz atacağız. Öncelikle bugün bir satış geldi piyasaya, bir kar realizasyonu geldi. Çok normal. Fakat burada benim hoşuma gitmeyen bir konu var. Yani burada analizi tamamen dürüst ve kendi düşündüğüm şekilde yapacağız. Şimdi arkadaşlar burası biliyorsunuz bir dirençti. Hatta bunu şu fitile kadar bile uzatabiliriz. Şöyle. Biraz eğimli oldu ama anladınız yani dümdüz bir güzel bir direnç var. Burada benim hoşuma gitmeyen şey şu oldu arkadaşlar. Hatta birazcık da bir saate gelirsek <laughs> şöyle. Üzerine atıp burada 3-4 saat zaman geçirip ondan sonra bu bölgeyi aşağı kırması. Yani bu aslında bir nevi bir manipülasyon hareketi olarak da değerlendirebiliriz. Çünkü üzerinde kalıcılık sağlayamıyor. 3-4 saat duruyor ve sert satış yiyor. Yani eksi 1,5 Borsa İstanbul için bence sert bir satış. Yani burada ben şunu anlıyorum. Burada hani mal çıkmak için veyahut hani satış işlemi gerçekleştirmek için direncin üzerine atmış gibi gösterip oradan sert bir şekilde sattılar. Bu tabii ki benim fiyatı yorumlamam. Yani benim burada beklentim fiyat hareketinin biraz daha aşağı gelmesi. Hani ilk duracağı yer neresi olabilir? Yani bir olası ihtimali söylüyorum size. 10.173, 10.173'ten sonra 9.962. 9.962'nin altına ineceğimizi bir siyasi kriz olmadığı sürece çok düşünmüyorum ama olur da 9.962'ye gelirse zaten yapımız birazcık hasar almış olacak. Yani bizim temennimiz 10.173'ten dönmesi, birazcık daha aşağı gelip veya buradan direkt dönmesi. Hani bu 10.173, 10.200 psikolojik olarak da yani çoğu insanın, çoğu analistin de kabul gördüğü bir yer. Yani buranın altına inmesi pek hoş olmaz arkadaşlar. Ama durum şu anda çok pozitif gözükmüyor açıkçası. Yani gün boyu bankalarda da çok yüklü satışlar oldu. Tahtaları izliyordum. Son videolarda analiz ettiğimiz hisselere bakalım. Türk Hava Yolları'na. O ne yapmış? O yatay. Bakın görüyor musunuz? Yatay. Yani yatay kapatmış. Eksi bile sayılmaz bu. Pegasus'a bakalım. Pegasus pozitif kapatmış. Gayet güzel. Yani şunu söylemek istiyorum. Aslında yine de biz birazcık koruduk yani son şeyde kendimizi bu düşüşte. Akbank ne yazık ki sert bir satış yedi. Tabi bunu bilebilir miyiz? Bilemeyiz ama her zaman diyorum ki kar ala ala gidin. Acelemiz yok, unutmayın. Piyasada acele edecek hiçbir şey yok. Fırsatlar her zaman geliyor. Ya şimdi Akbank'tan beklentim ya tabi biraz abartı olabilir ama yani şu 63.80'e falan bir geri çekilme ihtimali görüyorum.
Bu şey olarak diyorum, hani maksimum olarak daha altını açıkçası beklemem. Çünkü güçlü bir faiz indirim beklentisi de var arkadaşlar. Faiz indirimine şurada baktığınızda çok bir zaman da kalmadı. O yüzden bu seviyelerin hani 63'ün falan altını daha çok beklemem ve umuyorum ki gelmez. %5 yapıyoruz. Belki oraya kadar da gelmez. Hani ben maksimum desteğini çizdim diyebilirim. Emlak konuta da bakalım. Emlak konut da sert satış ediyor. %3,5 yani mumlara baktığımızda, ama bu normal mi? Çok normal. Yani neden? Zaten bayağı çıkmış. İlla bir dinlenecek, bir yataya saracak. Yani ben size şöyle söyleyeyim. Her zaman kar almanın önemini yine gördük arkadaşlar. Ya belki şuralara gidecekti ama kar almak her zaman önemlidir. Şunu söyleyeyim. Emlak da 18.20'nin altına gelirse yani şöyle 17.60 kaçınılmaz olur. O zaman da tatsız olur grafik. Hani birazcık akümülasyon süreci. Yani şuradaki oyalanma gibi bir oyalanma görebiliriz açıkçası. Yani direkt pat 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 devam etmez de birazcık hani 5 gün, 10 gün, 20 gün neyse artık oyalanabilir. Ya şunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz gayrimenkul ve bankacılık sektörü çok önden gitti. Bunu çok şükür tahmin edebildik, trendini sürebildik. Fakat belli bir yerden sonra trendler yorulabilir, dinlenebilir. Ha neden hep olabilir diye konuşuyoruz? Çünkü açıkçası kimsenin bu piyasada net bir şey bildiği yok ve bilmesi de beklenilemez. Açıkçası piyasa kimin elinde onu bile kimse bilmiyor. Yani piyasa uçsuz bucaksız ve bilinemez bir şey. Biz sadece elimizdeki verilerle veyahut işte piyasa tecrübemizle kendi yorumumuzu katıp olayı biraz daha renklendirmeye çalışıyoruz. Ya çok şükür dediğim gibi hani bunu öngörebildik. Bu saatten sonra da bence karı realize etmek ve korumak önemli. Mesela ben ne dedim? Hani Pegasus ve Türk Hava Yolları'na bir para girişi olduğunu düşünüyorum. Bu tarafta bir hareket olabilir. İkisini alan arkadaşımızı düşünelim. Nötr kapattı. Biri eksi 0.68, biri artı 0.67. Yani görüyor musunuz? Bu endeks bugün ama ne oldu? Bankacılıkla, emlakla sert satış yedi. Eksi 3, eksi 4 yaptı ikisi de. Ama bakın öbür tarafta onlar birisi negatif nötr, birisi pozitif nötr kapattı. Yani bunu anlatmak istiyorum. Aslında para her zaman değişiyor ve ne oluyor? Endeksi ayakta tutabilmek için. Ayakta derken hatırı sayılır bir eksi. Mesela hava yolları ile Pegasus'u da verselerdi bu sefer ne olurdu? Endeks eksi 2, eksi 3'e kadar satışlar derinleşir. Daha çok genele yayılırdı. Bunu yapmamak için adamlar ne yapıyor? Belli önemli sektörü, ana sektörü ayakta tutarken diğerlerinden satış yapıyorlar. Ama bu şekilde endeksi dengeliyorlar. Hani hiçbir zaman böyle hepsini satmazlar. O zaman nadir günlerde nedir? İşte çok büyük kriz olur. Hani İmamoğlu'nun alınması gibi öyle olaylar olur. O zaman tabii ki de olur. Onun dışında olmaz arkadaşlar. Genelde ne bileyim Tüpraş alırlar, Ereğli'yi alırlar, Akbank'ı verirler ya da sanayi sektörünü falan verirler. Bankacılık da ayakta tutarlar. Genelde böyle bir balans, hani bir denge olur. Şu anda da bugün de bunu gördük açıkçası. Kar satışı yaparken endeksin çok geri çekilmemesi adına, satışın genele yayılmaması adına havacılık sektörüyle endeksi ayakta tuttular.
Ya bu da aslında şeyle alakalı. Piyasa gözlemiyle. Hani bunun eğitimi yok, bir şey yok. Mesela ne olur? Piyasayı 2 ay 3 ay izlersin. Abi hani artık bir kanın içinde canlanır. Hani şu olunca şu oluyor, bu olunca bu oluyor. Aslında yine eğitim, tecrübe, her zaman söylüyorum. Birisi her şeyi öğretemez ama siz zamanla tecrübenizle kendinize her şeyi katabilirsiniz. Bence bu dönem veyahut hani önümüzdeki 6 ay mı diyeyim, bir sene mi diyeyim, hisse senetleri pozitif seyredecek. Ama bunda altın noktalar var tabii ki. Yani her şey veyahut bütün piyasa sonsuza dek yükselecek demiyorum ama bankacılık olsun, gayrimenkul olsun, işte havacılık olsun, bunlar belli bir noktaya ben geleceğini düşünüyorum. Şu anda da dediğim gibi bunlar dinlenir, havacılık gider, sonra o dinlenir, para oradan oraya akar. Önemli olan bunu realize etmek. Yani buradan mesela emlak konutu paylaştığımızda 12 lira gelmiş 18 liraya. Zaten realize etmen gerekiyor. Ha tam 18 lira değil, burada da etsen, kademeli burada da etsen, ha burada ne olur? Baktın grafik bozdu, burada biraz daha fazla satarsın ama önemli değil. Sen buradan aldığın kar realize et. Ya buradan hani buradan buranın altına düşeceğini zannetmiyorum emlakın 18'den 11'in altına ama demek istediğim şey arkadaşlar, her zaman karınızı cebinize koyun. Çok fazla hayal kurmaya da gerek yok piyasa. Çünkü piyasalarda fırsat bitmez ve koştur koştur gidecek bir olay yok. Hani her gün artı 5'ler artı 10'lar olacağı bir olay yok. O yüzden her zaman diyorum karınızı alın. Fazla hayal kurmayın piyasada. Umutsuz da olmayın ama fazla hayal de hiç kurmayın. Yani 3 katlar, 10 katlar şu an böyle bir ortam yok. Olursa tabii ki de onları da paylaşırım elimden gelince. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.